Adana'da kırk iki yaşındaki bir baba, Babalar Günü'nde iki küçük kızını babasının mezarına götürdü. Orada kızlarına nasihat edip video çekti ama bunun son görüntüleri olduğunu bilmiyordu. Dönüş yolunda yaşanan feci kaza baba ve kızlarını hayattan kopardı.
Hayatta her- bir gerçek vardır ya. Benim kızlarım da gerçeği görmek zorunda.
Kızlarını Babalar Günü'nde babasının mezarına götürmüştü. Dakikalar sonra yaşanan kaza sonları oldu. kırk iki yaşındaki motosiklet ustası Metin Yıldırım, Babalar Günü'nde iki çocuğuyla aile kabristanına gitmişti.
Babaannemin dedesi ve annesi nerede? Nerede dedeminki?
Son görüntülerini çektiğini bilmeden kızlarına nasihat ediyordu.
Bugün Babalar Günü bir de. Benim kızlarım da gerçeği görmek zorunda. Eninde sonunda geleceğimiz nokta.
O acı gerçek sadece dakikalar sonra baba ve kızlarını dönüş yolunda yakaladı. Araçları sulama kanalına uçtu. Kazada Metin Yıldırım'la kızları Aylin ve Selin hayatını kaybetti. Cenazeler gözyaşları arasında Mersin'e götürüldü.